Gelmiş salına salı. Onur ayrıl da gel Onur. Kop gel günahlarından bebeğim.
Serpil Hanım en sevdiğiniz günah hangisi?
Efendim?
Biraz müziği kısar mısınız?
Ah ne diyorsun bebeğim? Sesin gelmiyor.
Diyor ki girmediğiniz günah kaldı mı?
Aa sen benim kadar namuslu bir kadın hayatın boyunca göremezsin.
Siz de benim kadar namuslu bir adam göremezsiniz.
Sen benim kadar namuslu bir kadın, açık sözlü, net, kendini ifade edebilen, insanları seven, mütevazi,
Mülayim abi hoş geldin. Bombacı demiyorum. Siz de benim kadar Türkiye'nin en büyük namuslusuyum ben.
benim kadar şaklısını göremezsin.
Göremem. Siz de benim kadar göremezsiniz.
Göremezsin. Beton yetmez. Beni yapmaya beton yetmez.
Ya sizi ben öyle bir yaparım ki ama işte müsait değilim. Yapamıyorum şu an.
İşte ben de yapma diye betondan olacağım.
Ama ben beton, betonu da delerim ben.
Yapama diye beton olacağım.
Siz beni hiç tanımıyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Aa beton delici. Aa, aa.
Muhammed Batuk sağ olun. Serpil Hanım yüzünüz geçmedi mi?
Hayatım her şeyi duydum da beton delini ilk kez duyuyorum. Bakayım. <laughs>
İlhan abi!
Aa, ay bana da, bana da İlhan.
İlhan abi hoş geldin.
İlhan. İlhan.
İlhan abi sadece bana atar.
İlhan mansızım, amansızım. İlhan mansızım, amansızım.
Geldim işte dostum yüzüm yaralarım ağır, varsın olsun
İlhan. İlhan.
Serpil Hanım.
Amansızım İlhan.
Amansız mısınız?
Amansız bir hastalığa yakalandım. İlhan amansız.
Hayır olsun, ne hastalığı? Aşı vuruldunuz mu?
Amansız. Amansız hastalığına yakalandım.
Eyvah eyvah, çok geçmiş olsun. Yaman Bey çok teşekkür ederim. E kontrol ettirdiniz mi?
Türkiye'de efendim?
Serpil Hanım am amanızı, amansızınızı kontrol ettirdiniz mi?
Aa, amansız her zaman iyi.
Ha.
Best of. Keyfi yerinde.
Maşallah. Maşallah. Çok güzelsiniz.
Keyfi yerinde. Zil takıp oynuyor.
Ne, ne zamanları, ne zamanları oynuyor?
Zil takıp oynuyor on ikiden sonra senin saatlerinde.
King Dede!
be. Halimizi bir tek Allah bilsin be.
Ya, ya, ne oluyor ya?
Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Bana da oradan bir kuş gönderin. Bana da gönder. İlham mı atıyor Onur?
Serpil Hanım. Hiç, hiç aslan ısırdı mı sizi?
Hayatım beni kertenkeleler ısırdı.
<laughs>
<laughs> <laughs> Bir de su timsahları bilir misin?
Bilmez miyim? Bende dört tane var.
Aa, dişli mi? En sevdiğim.
Ya şimdi çok teşekkür ediyorum.
Senin pijamanın ağları yırtıktır.
Ben, ben yayını altın boş yapıyorum.
Senin pijamanın ağları yırtıktır şimdi, dişlemiştir oraları.
Serpil Hanım e, orijinal mi bu arada? Çok merak ettim.
Hayatım benim her şeyim orijinal, kalbim bile orijinal. Satılık değilim.
Satılığım ben. Size satarım kendimi.
Ben satılık değilim. İstediğimi alırım.
Ben size kendimi satarım.
<laughs> Sat. <laughs>
Alır mısınız? Beni alır mısınız?
Hayatım açık arttırmayla belki. Açık arttırmada iyi gidersin sen.
Bir abinize fiyat biçin arkadaşlar. Abinize fiyat biçin. Kaç para veriyorsunuz?
Hayatım sen paha biçilmezsin bebeğim. Gel yan yana gezelim gel.
Oy. Oy. Oy sizi yerim.
مرة القسوة يا عيني مرة.
Serpil Hanım biraz öne, biraz öne.
يا ليل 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 يا عيني يا
Aa, benden daha güzel sallıyorsun ayol.
Efendim?
Benden daha iyi sallıyorsun maşallah, doksan beş gibi.
Ya ben görsel ama görselliği ben veremiyorum. Buyurun.
Aa doksan böyle şişirdin ayol. Elini şöyle içine sok. Elini içine sok.
Serpil Hanım ne olur.
Bak elini içine sok.
Serpil Hanım konuş.
Elini şöyle sok tişörtün içine.
Serpil Hanım konuşmayalım, biraz oynayalım ne olur lütfen. Lütfen.
Ama olmaz, hediyeleri sana atıyorlar. Ben niye oynuyorum?
Ben de oynuyorum Serpil Hanım. Arkadaşlar kalktı yazanları sessize alın.
Bana ne? Söyle seninkileri bana atsınlar.
Kalktı yazanları sessize alın ya. Ne kalktı?
Ben kalkan istiyorum.
İyi yayını kapat.
Söyle bana kalkan atsınlar.
Tamam. Bir buçuk gibi kapat o zaman.
Kalkan atsınlar bana.
<laughs> Serpil Hanım kalkan atarlarsa buradan yani buradan olmaz.
Hayatım son on beş dakika bana güzel şeyler söyle. Hadi hayatım güzel bir şiir oku.
Şiir mi istiyorsunuz?
Evet.
O zaman durun bir sonraki P K'yı açayım. Benim çok sevdiğim bir şiirim var benim, herkese okudum. Size de okuyayım onu.
Ah teşekkür ederim. Okuyun.
P K atalım bir tane daha.
At, oku bebeğim.
Okuyorum buyurun. Bir saniye müziğimi de ayarlayayım. Hamam tası gümüşten.
Yeni geldin sen.
Ama şiir okuyorum bir saniye lütfen. <laughs>
Hayatım ben sana bir şiir okuyayım. Dur dinle.
Tamam Serpil Hanım. Haydar, o zaman şunu biliyor musunuz? Haydar Paşa.
Hayatım ben böyle olsun istememiştim.
Tamam bir de şunu okuyayım.
Oku.
Haydarpaşa garında.
Anası da yanında.
Hayır Serpil Hanım'ın.
İstersin vermez. Çıban çıksın gözünde canım.
Serpil Hanım'da. Serpil Hanım sizde bütün.
Aa, bilmediğim şiirleri oku. Bana bildiğim şiirlerle gelme. Bilmediğim şeyler söyle bana.
Serpil Hanım siz, ben, siz okuyun ben bilmiyorum aslında. Siz bana bir şeyler katın.
Ben bu kadar şiir biliyorum.
Ben sana çok şey, emin ol benden çok şey öğrenirsin, çok şey katarım. Herkese bir şey katarım ben.
Serpil Hanım o zaman buyurun siz başlayın. Buyurun siz okuyun.
Ben, ben böyle olsun istememiştim.
Evet.
Ya sana çok yakın, ya senden çok uzak olmalıydım. Aramızda aşılmaz engeller olsun istiyordum. Sana gelmeye gücüm yetmemeliydi. Çaresizliğimin bütün hıncını mesafelere yüklemeliydim. Dağda yanan bir çoban ateşi gibi, gökte bir yıldız gibi. Seni görmeli, seni yaşamalı ama senden çok uzak olmalıydım. Biliyorum, güzelliğin yeraltı nehirlerine benzer. Biliyorum, bir sır gibi güzel. Hani, hani anlatılmaz duygular vardır. Hani şarkılar vardır sevip söyleyemediğimiz.
Serpil Hanım durun geliyorum.
Gel.
Gerçekten mükemmel bir şiir. Siz mi yazdınız?
Babam.
Sizin ben babanızın gerçekten ellerinden öpüyorum. Tebrik ediyorum.
Ben de babamın öpüyorum.
Ellerinden öpüyorum babanızın. Arkadaşlar peçete var mı yazanları sessize alın. Çok güzel okudunuz.
<laughs>
Serpil Hanım. Çok güzel okudunuz. Of.
Teşekkür ederim.
Pardon.
Okurum. Hem yazarım, hem çizerim, hem okurum.
Maşallahınız var. Serpil Hanım,
Bana kalemini ver yeter.
Serpil Hanım ben size kalemimi veremem demiştim ama geçen yayında da.
Aa.
Evet. Ben size söylemiştim.
Aa.
Kalemimi tutan var demiştim size.
Bana ne, bana ne, ver kalemini, bana ne.
<laughs> Serpil Hanım benim, benim kalemimin mürekkebi size yetmez. Gerçekten.
Aa, diyecek utanacak, benim kalemim ince kırılır diyecek şimdi bana. Seni gebertirim. Seni gebertirim. Seni gebertirim.
Oh, Serpil Hanım gözlükler ne zaman çıkıyor?
Hayatım sen iste hemen çıksın.
Allah. Ya bu şeyler ne zaman geçiyor?
Az kaldı bebeğim. Zamanla ne geçmiyor ki?
Aynen. Zamanla bütün ağrılar, acılar geçer. Maşallahınız var.
Ne zaman video çekiyoruz?
<clears throat> Ee, ne zaman siz müsaitsiniz?
Haftaya çekelim.
Tamam. Haberleşelim o zaman. Haftaya çekelim. Nasıl bir video?
Haftaya pazar.
Bir şey geldi size.
Ah!
<laughs> Hayırdır lan, yayın bel altı mı oldu? Serpil Hanım siz böyle mi şaşırıyorsunuz bir şey gelince?
Hayatım arasından geçti. O yüzden şaşırdım. Bir şey araya girdi böyle, aradan geçti. Aradan, aradan bir yat geçti.
Ne yaptılar size?
<laughs> Aradan bir gemi geçti.
Gemi mi geçti? Hiç gemide... Oğlum ne oluyor?
Evet.
Lan!
Ah!
Kim için olursa olsun. Ne için olursa olsun. Hugo!
Hugo! Kim o bebeğim Hugo?
Kimse Hugo'dan çalamaz. Hayırdır, hayırdır.
Aa,
Hugo geldi.
Hugo kim ya? Hugo!
Hugo bu platformun en yüksek hediye atanlar sıralamasındaki birincisi.
Ayol ben de Cadı Sila'yım. Ben de Cadı Sila'yım. <laughs>
Geldim işte dostum, yüzüm gülsün be, yaralarım ağır, varsın olsun be, halimizi bir tek Allah bilsin be, ben varım ya
Ben de Cadı Sila'yım. Onu Hugo'cum.
Serpil Hanım, Hugo yenilmez. Hugo kaybetmez.
Hugo'cum çocuklarını, çocuklarını vermem Hugo. Ben Cadı Sila'yım. Çocuklarını vermem.
Hugo çocuklarını doğuracağım diyecek sandım ya.
Çocuklarını doğuracağım aşkım, gel.
Serpil Hanım. Serpil Hanım bakın pişman olursunuz. Ayakta yayın yaparsınız. Lütfen.
Aa, en sevdiğim, ben ayakta seviyorum. Hiç uğraşamam yatmakla.
Hugo abi.
değilsin.
<laughs>
Önümüzde dağ.
Serpil Hanım, Hugo abi bu platformun en önemli kişisi. Şu anda da geldi, konfeti atar gibi üç tane araba attı görüyorsunuz. Hugo Baba geldi. Arkadaşlar Hugo kalp yazın.
Çok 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 teşekkür ediyoruz.
Ee, sevgilerimizi yolluyoruz. Kendisine sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz. Teşekkürlerimizi sunuyoruz. Serpil Hanım.
Buyurun efendim.
Ee, çok teşekkür ediyorum size ve şeyinize. Ee, gözlüklerinize.
Ben çok teşekkür ediyorum. Neşeme neşe kattın.
Evet, siz de bana çok
Ee, geceme güzellik kattın.
Yani ben duşa girmiştim.
Keyifliydi.
Yayın yapmadan önce bir duş alırım ben her zaman, ne olur ne olmaz diye. Şimdi bir daha yayından sonra alacağım. Çok teşekkür ederim.
Hayatım, evet, yıkamak önemli.
Sağ olun. Siz bir şey diyor musunuz? Son olarak.
Video ne zaman çekiyoruz haftaya?
Oh. Evet, haftaya inşallah video çekiyoruz. Evet arkadaşlar.
Çok öpüyorum seni.
Ben de sizi öpüyorum. Ee,
Bütün yayındaki herkese kocaman sevgiler, saygılar.
yayındaki herkes de sizi öpüyor Serpil Hanım.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Teşekkür.
Görüşmek üzere. Maşallah ya. Maşallah tertemiz. Tertemiz bir hanımefendi. İstanbul hanımefendisi be. Helal olsun. Şerefli, namuslu, düzgün, hayalı. Hay maşallah be. Seni doğuran ananın ben <laughs> ellerinden öpüyorum be. Seni yetiştiren babanın ben <laughs> ellerinden öpüyorum. Maşallah sana kadın. Hey maşallah be.
Push me, and then just touch me, till.